Sarıkamış'tan geliyorum. Askerlerimi gördünüz mü? Ana kuzularım onlar benim. 1914. Haberiniz var mı bizden? Yok bizden haberiniz. Anladım. Anladım.
Kumandanım. Kumandanım. Mehmetoğlu Ahmet, Malatya.
Buyur asker.
Kumandanım, ön cepheden. Sarıkamış'tan telgraf var. Askerlerimiz birer birer şehit olmuşlar komutanım.
Sen ne diyorsun asker? Ne demek şehit olmuşlar? Hepsi şehit mi olmuşlar asker? Sen ne dersin? Eyvah! Eyvah! 1914'ten geliyorum ben. Sarıkamış'tan. Yemen çöllerindeydik biz. Bir haber geldi, bir telgraf. Kars'ın Sarıkamış ilçesini Ruslarla Ermeniler işgal etmeye başlamış. Ama bize düşman Rus değilmiş ki. Ermeni değilmiş ki. Bize düşman soğukmuş. Bize düşman açlıkmış. Bize düşman tifoymuş. Nice ana kuzularım vardı benim. Hepsi birer birer şehit olmuşlar. Niye biliyor musunuz? Biz bugün rahat uyuyalım diye. Şehit olmuşlar askerlerim. Eyvah! Eyvah!
Kumandanım! Kaç gündür yolunuzu bekler dururum. Sizi burada görünce koşup geldim. Mehmet'im nerede? Hani? Göremiyorum. Bir Mehmet'im kalmıştı kıymetlim. Gül yüzünü öpmeye doyamadım. Git oğlum demiştim. Git. Bakma gözümden akan yaşa. Ecdadının emanet ettiği topraklara sahip çıkmayan evladı neden ben?
İçime çektiğin o kokunu hiç aklımdan çıkaramıyorum anam demişti. Ne oldu? Nerede Mehmet'im? Bak, bak her yer gül koktu. Her yer gülistan oldu. Bir tek sen yoksun kuzum. Ahmet, Mehmet'im nerede hani? Sizi birbirinize emanet etmiştim.
Anam, dilim varmaz söylemeye. Sana vermem gereken bir emanetim.
Oo, kuzumun kokusu bu. Sen okur musun oğul? Okumam yazmam yok benim. Oğul sen oku.
Gül yüzlü anama. Askere gönderdiğin günü dün gibi hatırlıyorum. Burada her ana gibi gözü yaşlı umutla bekleyecektin. Kolay şey mi çocuğunu askere göndermek? Giden sağ gelmiyordu ki. Ah be anam, küçük kuzum, derdin ya hep. Burayı bir görsen benden daha körpe kahramanlar var. Etrafıma bir göz gezdiriyorum da şimdi ayakta durabilecek arkadaşım yok. Sanki tatlı bir uykuya dalmış yatıyorlar. Yavaş yavaş kardan bir yorgan örtüyor genç bedenlerini. Bembeyaz kefen giymişler sanki. Nasip olsun şehitlik zirvesi, olur da dönmezsem hakkını helal et anam. Üzülme, ağlama anam. Bu vatana canım feda. Öperim ellerinden. Vatan bize emanet.
Bir oğlum vardı. Şehit oldu. Ama bir bakıyorum da herkes benim evladımım. Sütüm sana helal olsun oğul.
Evlatlarım. Haydi. Bilirsiniz bizim yolumuz uzun. Daha 1914'e gideceğiz. Hem gözünüz de arkada kalmasın. Vatan bize değil. Vatan artık onlara emanet.
Mektubunu okutup hani hiç okuma bilmiyorum falan deyip oğlunun hani vefat ettiğini öğrenmesi bayağı duyguluydu bence.
Ekipler bizim ekip. Merhabalar. Nasılsınız efendim? Güzel kızımız nasıl? Eyvallah, başarılar diliyoruz. Geçmiş olsun Sarıkamış. Geçmiş olsun finalde.
Tiyatro çok güzeldi. Yani o anı sanki yaşamış gibiydik. Yani çok duygulandık. Yani gerçekten askerlerimizin zorluklarını, ne zorluklar için bizim devletimiz, bizim halkımız için ne cefalar çektiklerini gördük. Yani donarak ölmeleri bile çok zor bir şeydi. Duygulandık yani.
Duygusaldı. Eskileri, atalarımızın bizi rahat gezmemiz için ne fedakarlıklar, ne cefakarlıklar çektiğini tekrardan duygularımla hissettim.
-40'larda hiçbir canlının yaşamayacağı ortamlar. O günlerde işte bu vatan için amaç, hedef vatan olunca, mesele söz konusu vatan olunca diğer her şeyin teferruat olabileceğini ecdadımız orada göstermiş oldu. Biz tabii geçmişimizi unutmayacağız. Çünkü geçmiş insanların geleceğini dizayn eden, insanların geleceğe ışık tutmasını sağlayan önemli anılardır, olaylardır, hikayelerdir. Bizler de bu anımızı, bu hikayemizi bugün Trambüsümüzde üniversiteli öğrencilerin seyri nezaretinde arkadaşlarımız gerçekleşmiş oldu, gerçekleştirmiş.